Kamu çalışanları vergi yükünü protesto ediyor. 2025 yılı gelir vergisi tarifesi açıklandı. Yeni tarifeye göre 158 bin TL'ye kadar olan gelirler %15, 158 bin TL ile 330 bin TL arası gelirler %20, 330 bin TL ile 1 milyon 200 bin TL arası gelirler %27, 1 milyon 2 bin TL ile 4 milyon 300 bin TL arası gelirler %35 ve 4 milyon 300 bin TL üzerindeki gelirler ise %40 oranında vergilendirilecek. Kamu çalışanlarının büyük çoğunluğunun yılın 3. ayından itibaren %20'lik vergi dilimine gireceği belirtiliyor. Bu durum maaşlarda yapılan zamların artan kesintilerle etkisini kaybetmesine sebep olacak. Türkiye Kamu Sen bu durumu kabul edilemez bir adaletsizlik olarak nitelendirdi. Sendika yetkilileri vergide esas olanın az kazananlardan az, çok kazananlardan çok vergi alınması gerektiğini vurgulayarak tüm kamu çalışanlarının %15'lik vergi dilimine sabitlenmesi gerektiğini ifade etti. Türkiye Kamu Sen'in yıllardır savunduğu bu öneriyle memurlar üzerindeki ağır vergi yükünün hafifletilmesi hedefleniyor. Konuyla ilgili açıklamada şu ifadeler kullanıldı. Bu ülkenin vergi şampiyonu adeta memurlarımızdır. Daha ücreti cebine girmeden vergisini ödeyen memurlarımıza bu zulüm sona ermelidir.